Hepinize yine de selam arkadaşlar. Bugün sizde yine Brawl Stars'a geliyorum. Geçen önceki videoda bu videoda bir görevde geçtim ve öldüm arkadaşlar. Video bitmişti. Bugün yapacağıma inanıyorum. Hadi başlayalım. Bu arada yeni karakter gelmiş. Bunu alayım mı?
Don't worry, I almost know exactly what I'm doing.
Alayım mı? Hadi değiştireyim değiştireyim.
Branches out with no mercy.
Karakteri alacağım. Bugün arkadaşlar Brawl Pass'taki Brawl Pass'ın görevlerini yapacağım. Bunların hepsini bitirmeye çalışacağım. Önce hangisiyle başlayalım? Hadi hadi.
Obey, obey, obey!
Arkadaşlar önceki videoda baktım ki sesim gelmemiş. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Yine de bana kötü çıkıyor oyuncular. Mesela bu çok kolay. Çok kolay diyorum, sonra ölüyorum. Gidiyorum. Bu sefer hiç ölmeyeceğim. Hayır hayır hayır. <laughs> Yine öldüm. Ya abi ben niye ölüyorum ya? Arkadaşlar bu sefer yapacağım, bu sefer yapacağım. Herkese aldığım için böyle oluyor arkadaşlar. Seviyemi sekiz seviye hala öldüremiyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Neyse. Bunu ben kazanacağım. Birinci.
Play nice, everyone.
Birinci ben oldum işte. Bu çocukları gel buraya sen, gel gel. Gel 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 gel. Bu ülkede hesaplaşmayı çok seviyorum. Öldürüyorsun iki tane fazladan öldürüyor. Hayır ölme ölme ölme. Ölmedim. Arkadaşlar
Lori won't like this.
bugün de iki bin on az kaldı. iki bin on ya. Kaç canlı yayın açmamı istiyorsanız on on like gelse yeter. on like gelse yeter. Açacağım çünkü. Hayır öldüm.
Bu Larry, Lori çok güçsüz ya. Dur bari şeyini alalım. Geçen videoda şeytan Mortis çıkarmıştım arkadaşlar. Bakalım şimdi ne çıkartacağız. Bayağı iyisi. Geçen videoda izlemeyenler varsa izleyebilir. Kanalıma girip. Arkadaşlar abone olmamışsınız bazılarınız. İzliyorsanız izliyorsanız abone olmuyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Niye abone olmadığınızı. Neyse. E, bunun şu efsane ya. Değiştirebiliyorsun. Bayağı da altınımız var. Ama güç puanımız yok. O yüzden burayı bitireceğim. Efsanevi açalım. Direkt hemen her şeyi yapmam lazım. E Primo ile geçen bitirememiştim görevi. O yüzden Primo'yu seçeceğim. Ama bu sefer olmayacak. Gerçekten geçen sefer olmuştum, bu sefer hiç olmayacak. Gelsin ya şimdi, gelsin ya şimdi. Bu videoda bayağı şey, Shelly'yi yükseltmeye çalışacağım. Shelly on bir seviye yapacağım ve hiper şarjını alacağım. Çünkü Shelly en sevdiğim karakterlerden birisi. Gel buraya. Dynamike gel buraya Dynamike. Aldım seni. Gel buraya dostum. Sen kimsin? Hayırdır? Hayırdır baba?
El campeón!
Tamam. Evet. Hayırdır? Hayırdır? Sinir öldürmem lazım. Hop, gel buraya, kaçamazsın. Gel kardeş. Gel buraya kardeş. Kaç kişi var? Ay hayır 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 hayır. Ay dokuz can, dokuz can, dokuz can, dokuz can. Arkadaşlar geliyor, gelme gelme gelme. Susun, susun, kullanma bize kalkan açıyor. Arkadaşlar bu arada abone olmayanların varsa abone olun ki video çeksin.
El Primo!
Gelme, gelme diyorum sana, gelme. Öldür öldür onu. Aferin. Şimdi benim olacak. Hayır. Son bir cana kalmıştı arkadaşlar.
Şş baba. Arkadaşlar bu arada kupa kasacağım şimdi. Bu bir biraz kupa kasayım. Sonra yine başlatayım. Arkadaşlar alıyorum artık kendi karakteri. Krediyle açmaya hiç gerek yok. Arkadaşlar bir bakalım, bir önce bir bakalım buraya. Varmış mı kredi? Yani arkadaşlar niye başlattım diyeceksiniz. Kupa kasacağım demiştim. Belki karakteri alabilirim. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben yine durdurdum. Arkadaşlar yine geri açtım. Açılır. Arkadaşlar buradan Akubi'yi kabul ederim. Hepsini. Bana attığınız her şeyi kabul edeceğim. Bu ne? Ne kaft oynayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada az kaldı. Son iki maç daha atsam kazanıyor gibiyim. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iki dakika sonra bitireceğim videoyu. Çünkü zamanım yok. Akşam oynayacağım arkadaşlar. O videoyu. Çünkü sabah arkadaşlar işim çok fazla var. İki dakika içinde bitireceğim. Bakalım. Demiştim iki bine kasacağım. Çok az kalmış. Hemen oynayalım. İki dakika sonra hemen kapatacağım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Spike. Falan. Allah'ım. Allah'ım buraya. Kimse beni tutamaz.
Arkadaşlar canlı yayın istiyorsanız yirmi like gelse canlı yayın yaparım. Demiştim. Neyse. Gel buraya. Kardeş. Ay! Çok güçlü. Yükü çok fazlaymış. Sandım bir seviyedir. Bir sürü yük toplanmış. Dedim bir seviye falandır. Ne kadar can götürdü arkadaşlar. Son bir maç kaldı. Son bir. Bu maçı kazanırsam. Bu maçı kazanamazsam video biter. Zaten bitireceğim şimdi. Arkadaşlar kısa olduğunun farkındayım ben de. Çok kısa oldu ama size short atacağım aslında. Kazandım mı? Kazanma yazmıyor. Neyse arkadaşlar bir maç daha atalım ve bitirelim. on kupa lazım bize. Savaş. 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 Ha savaş öldürme. Savaş. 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 Sen bilmem hayırdır. Gel gel kaçma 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 kaçma. Hayır hayır. Oo, son anda. Son anda. Ay kaçma. Küfür yok. O. Arkadaşlar son iki kupa kaldı. Ve bitiyor işte. iki bin kupaya çok yaklaştı. Son maçım. Arkadaşlar shorts'u göndereceğim akşam. Direkt biraz uzun olacak. Böyle önceki on yedi dakikalıklar. Hani onlar çok sıkıcıydı gerçekten. Ne oldu ya? Yok. Kupa kazanamadık. O yüzden tekrar oynayacağız.
Enes dört dakika oldu, iki dakika kaldı.